Sınav esnasında kendi şeridinden giderken hocalar ansızın sana sağ ya da sola şerit değiştir diyebilirler. Bunu söylediklerinde senin sinyal verip vermediğini ve ayna kontrolüyle birlikte kontrollü bir şekilde şerit değiştirip değiştirmediğini kontrol ediyorlar. Unutmuyoruz, kavşaklarda her zaman kavşak içindekinin yol hakkı önceliği vardır. Ama Türkiye standartlarında maalesef ki bu dinlenilmediği için her zaman temkinli bir şekilde geçmekte fayda var. Her şerit değiştirmek mutlaka sinyal ister. Tekerleğimiz bir şeritten bir şeride gidiyor iken önce sinyalimizi veriyoruz. Arkasından aynamızı kontrol ediyoruz. Üçüncü adımda hareket ediyoruz. Yokuş kalkışa geçiyoruz şimdi. Aracı geçtikten sonra sağa yanaşalım. Önümüzdeki arabayla çok yakın durmuyoruz. Burada durabiliriz. Her zaman önümüzdeki arabanın yeni sürücü adayı olduğunu, arabayı istop ettirip kaydırabileceğini düşüneceğiz. O yüzden hiçbir zaman önümüzdeki hiçbir arabanın dibine kadar yaklaşmıyoruz. Kendimize çıkabilecek kadar mesafe. Evet, yokuş kalkışın iki altın kuralı. Bir, her zaman vitesimiz birde olacak ve sol sinyalimiz açık olacak. Eğer bunları tamamladıysak arabamızı gaz veriyoruz, debriyajı kavrama noktasına kadar çekiyoruz ve kaldırıyoruz. Unutmuyoruz ki istop hakkımız iki tane, iki sefer üst üste aynı yerde istop ettirdiğimiz anda maalesef ki sınavımız bitiyor. elli santimden fazla geriye kaydırırsak sınavımız bitiyor.